Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Evet, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlere ne hazırladık? Evet, gündemde olan tabii ki bursluluk sınavıyla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Neler yapmanız gerekiyor? Ee, efendime söyleyeyim, bursluluğu hangi durumlarda kaybedersiniz ya da ne zaman yatar, hangi tarihlerde yatar, ne kadar yatar gibi bilgileri sizlerle paylaşacağız. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle kazanan öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı sonuçları açıkladı. Yaklaşık olarak yetmiş bin kişi bursluluğu almaya hak kazandı. Bu öğrencilerimizi tekrardan tebrik ediyoruz. Evet, öncelikle kazanmanın tadını çıkarın. Gerçekten de sizler bunu hak ettiniz. Evet, yaz demediniz, tatil demediniz. Herkes gezerken sizler bu sınava çalışıp kazandınız. Şimdi de tadını çıkarmak tabii ki sizin en doğal hakkınız. Evet, kazanan öğrencilerin isimleri, öncelikle sizlerin isimleri e-okul sisteminden okul idaresine gönderilecektir ve görülecektir. Yani burslulukla ilgili tüm iş ve işlemler okul müdürlüğünüz tarafından halledilecek. Sizin herhangi ekstradan yapmanız gereken bir işlem yok. Evet, okul idaresi e-burs modülü diye bir e, modül var. Bu müdür ve müdür yardımcılarında. Onlar sizin orada yapmanız gereken işlemleri yapacaklar. Tabii sizin de müracaat etmeniz gerekiyor bunun öncesinde. Ve okul idaresi öğrencilerin e-burs modülüne işledikten sonra on beş ile otuz Ekim tarihleri arasında sizlerin adına P T T'de bir kart bastırılacak. Hangi P T T? Bağlı olduğunuz il ve ilçe. Evet, hangi il ve ilçeye bağlıysanız sizin adınıza okul müdürlüğü müracaat ederek bir tane burs kartı çıkarttıracaktır. Bu on beş otuz Ekim tarihleri arasında da gidip bunu ailenizle ya da tek başınıza, genelde vasinizle e, vermeniz gerekebilir. Bazı yerler bu şartı istiyor. Gidip oradan o kimlik kartlarını, kimlikleri alabilirsiniz. Evet, P T T kartınızı aldıktan sonra hesabınıza para yatmıştır. Sizler de bu tarih yaklaşık olarak genelde yirmi beş Ekim civarındadır. Evet, yirmi beş Ekim civarı ile e, bu paralar, hak ettiğiniz ücretler, burslar sizin hesabınıza yatmış olacaktır. Tabii ki bazı yerlere göre de bu tarihler birazcık değişkenlik gösterebilir. Evet, ne kadar burs alacaksınız? Evet, iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı itibariyle ilk dönemde altı yüz altmış üç virgül seksen yedi, yani altı yüz altmış dörde yakın bir burs her ay olarak, aylık olarak sizin evet hesabınıza yatacaktır.
Ve bu burs miktarı her yıl değişebiliyor. Katsayılar değişebiliyor. Ocak ve Temmuz aylarında iki defa da aynı zamanda zam gelecektir. Dolayısıyla Ocak'tan sonra bunu zamlı da alacaksınız. Bunun müjdesini de vermiş olayım size. Yani Ocak'ta evet, zamlı bir şekilde ikinci dönemde tekrardan alacaksınız. Evet, aylık mı alacaksınız? Tabii ki her ayın yirmi beşi itibariyle hesabınıza yatacaktır. Evet, bazen dediğim gibi biraz değişkenlik gösterebiliyor. Yine yarı yıl ve yaz tatillerinde de bu parayı, bu bursu, evet, hak ettiğiniz bu ücreti, bursu tabii ki alacaksınız. Tatillerde buna dahildir. Evet, hangi durumlarda burslar kesilebilir? Şu durumda e, yani Eylül ayı sonuna kadar isterseniz burs alarak, yani para alarak, isterseniz parasız yatılı kalarak tercihte bulunabilirsiniz. Senede bir defa tercih yapma hakkınız var. Evet, paralı yatılı olarak kalırsanız doğal olarak bursu alamazsınız, para alamazsınız. Sadece yatılıya hak kazanırsınız. Bir de açık liseye geçiş yaparsanız bursunuz kesilir ya da mezun olursanız yine bursunuz iptal olur. Hak ettiğiniz bu burs kesilecektir. Evet, başka ne anlatabiliriz size? Başka, evet, parasız yatılılığa geçmek var mı? Bunu söylediğimiz gibi evet, senede bir seferde lise öğrencileri için tercihte bulunabilirsiniz. Ya parasız yatılığa ya da burs alarak evet devam edebilirsiniz sevgili öğrencilerimiz. Evet, burslu olanlar farklı burslar da alabilir misiniz? Yani resmi bir kurum ise sizin bursunuz kesilecektir. Dolayısıyla bunun şartları var. Resmi ve kurum kuruluşlarca evet başka bir burs alırsanız evet parasız yatılıkları okul müdürlüğünce sizin bursunuz kesilecektir. Dolayısıyla ikisini birden alamazsınız. Ama bu hakkınızı kaybederseniz aynı şartları tekrardan taşımak şartıyla gelecek sene ya da senelerde bir daha sınava girip kazanma şansınız olabilir. Yeter ki açıklanan şartları taşıyın sevgili öğrencilerimiz. Evet, kanalıma abone olup yorum atmayı, like atmayı, paylaşmayı, destek vermeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim ve kazanan tüm öğrencilerimizi tekrardan tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.